Merhaba arkadaşlar, ben Su. 32 binle kasa açılışımı yaptım, bakalım bugün neler olacak, nasıl olacak bilmiyorum. İşin açıkçası. O yüzden de yani bir uzun uçuş için şöyle bir 10 bin lira daha katlayıp yani 42 bin seviyelerinde bırakıp sonra uzun uçuşlar için tekrardan burada olacağım. İlk beti aldım. Şurayı da aldım. Gayet güzel oldu. Tam da zamanında almışım aslında. Hadi bakalım neler olacak. Yani 42.000 seviyelerinde kasamı bırakacağım. Ondan sonra böyle güzel bir uzun uçuş deneyeceğim arkadaşlar. Şurayı bir alayım hemen de. İkincisi için 4 diyorum. Alamadık. Alamadık. Çok hızlı işliyor saniye. 4'ü görüyorum. Ama alamıyorum. Neyse şuraları bir açalım otomatikleri. Şurayı hemen alalım. Şurayı da alalım. Gayet güzel oldu bence. Abi çok iyi uçtun ya. Vallahi çok iyi uçtun. Şuraları ben alayım bakalım tekrardan. Şurayı aldım. Burası için bir tık daha bekliyorum. Burayı da aldım. Güzel oldu. Gayet güzel. Burada şu şeye bakacağım arkadaşlar. Uzun uçuşta. Oo, 583 uçmuşsun Raptor. Ne yaptın abi sen? Çok iyi bir uçuş. 167, 189. Allah'ım. Vallahi ben yokken çok çok iyi uçmuş bu arkadaş. Üzüldüm yani şu anda. İlk beti aldık. Yani 1300 görürse aşağısı hemen orayı da alacağım. Alamadık. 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 Basamadık bu defa, olmadı.
Kırmızı yakmadı daha. Yakma olasılığı o kadar yüksek ki arkadaşlar. 4 görür mü? Görmedi. Görmedi. Maalesef ki görmedi. Aşağıyı yine alamadık. Neyse. Bekliyoruz. Şurayı hemen yine erken çekeceğim. Çünkü çok güvenemiyorum. Kırmızı yakabilir her an diye. Ve yani 2'nin altına düştü artık. Benim için kırmızıdır. 2'nin altındaki yatırdığım paraları kurtaramadım. Her el benim için kırmızı yani. Üstü 700-750'yi gördüğü anda alacağım. Aşağısı için de yine alamadık. Yine alamadık. Abi uzun denk gelir mi diye bekliyorum. Bir 8-9 yapar mıyız aşağıya diye. Hadi canım benim, üzme bizi bugün. Güzel güzel oynayalım. Bu arada bu el girmedim yine. Belki bir kırmızı yakar diye. Ama maalesef ki bu arkadaş tabii ki de uzun uçtu. Hem de gayet uzun uçtu. Yine yanılttı beni. Ciddi söylüyorum, çok üzüldüm. Şu anda <laughs> çok üzüldüm. Yani abi ne zaman kırmızı yakar desem yakmıyor. Ne zaman şimdi iyi bir uçuş yapar desem yapmıyor. Valla bütün öngörülerim suya düşüyor. Yani hiçbirini tutturamadım herhalde ya. Başladık yine. Ama es geçmeyeceğim Raptor artık. Az önceki gibi. Ne yapalım? Vereceksin yani iyi bir uçuş. O yüzden de bekleyeceğim ben de paşalar gibi. Tekrardan açalım. Şunları da açayım da. 4 yukarısı için diyorum. 8 de aşağısı için. Şurayı aldım.
Burayı da aldım arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Şahane oldu bence. Neredeyse 38.000 kasa. Yuh, uzun. Allah gidiyor vallahi yine. Gidiyor gidiyor gitmekte olan. 27 nasıl bir uçuştur abi ya. Bunun üstüne bir 12-13 yapar mısın yine? Yapmadın tabii ki de. Yapmadın. Üzüldüm. 2 tane mi gelir? 2'nin altı acaba? Ha canım benim. Ne olur uç. Şu ilk beti aldım. İkincisi için bilmiyorum ama 6 derken olmadı. Neyse ilkini bari kurtarmış olduk. 5000 lira gibi bir rakama ihtiyacım var şu anda. Yani ikisini de onunla falan patlatırsam 5000 lirayı alıp gidiyorum. Tabii o kadar sabır var mı bende onu da bilmiyorum ama. Şunu aldık. Oo, çok iyi zamanlamada almışım. Ciddi söylüyorum. Yine 5 diyorum ama 5'e kadar uçar mı bilmiyorum. Şurayı bir aldık. Şurayı da aldım arkadaşlar. Güzel oldu. 40.900 lira. 2000 liraya ihtiyacım var. Yani daha doğrusu 1500 liraya. Yani 3'e 3 de alsam burayı kapatıyorum ama bakalım ne olacak. Olmadı, olmadı, olmadı. Şu anda 2000 liraya ihtiyacım var. Yani bu ne demek? 4-4. <laughs> Aldığım anda tamam, bu iş benim için bitecek. Ondan sonra uzun bir uçuş için başka bir günde görüşeceğiz inşallah. Hadi.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Olmadı yine. Aa, gidiyor. 2500 liraya ihtiyacım var. 4'e 5. Pardon, 5'e 5. İlla vereceksin yani Raptor. Bekliyorum. O yüzden moral de bozmuyorum. Uzun uçuş için çok az bir kasaya ihtiyacım var. O yüzden şurayı aldım. Şurayı da aldım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Benim için gayet yeterli. İşin açıkçası 42.200 lirayla kasamı kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.